İyi, temiz, adil gıda için Terra Madre Anadolu 2022 İzmir'de buluşacağız ve etkinliklerimiz kapsamında fuara kadar, Eylül ayında düzenlenecek fuarımıza kadar etkinliklerimiz devam ediyor. Şimdi de 10 yaş daha genç isimli söyleşimizde sizlerle bir aradayız. Çok değerli uzman doktorumuz ÜLKÜMEN RODOPLU bizlerle birlikte. Terra Madre Anadolu'nun neden temiz ve güvenilir adil gıdada, özellikle yerel gıdada bizim için önemi nedir? Sağlığımız için önemi nedir? Şimdi bizlerle bunu paylaşacak. Mikrofonu kendisine takdim ediyoruz. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. Tabii oturarak konuşmayı deneyeceğim. Sıkılırsam ayağa kalkacağım. Çok böyle sevmiyorum oturmayı. Evet, merhaba. Hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Sesim salonun diğer taraflarına da gidiyor herhalde, değil mi? Evet, sağlık konuşacağız. Biliyorsunuz önemli bir süreç atlatıyoruz. Hepimizin böyle yüzünde, değil mi? Çenesinde. Benim şimdi cebimde, hangi cebimde bilmiyorum. Bazen kolumuza takıveriyoruz, unutuyoruz falan. Maskeli hayatlar, değil mi? 2 yıldan beri bu süreci geçiriyoruz. Ve bu sürecin bize aslında Covid-19'la birlikte bir takım mesajları oldu. Bize aslında bir takım söylemek istedikleri oldu. Ve dünya tarihinde, insanlık tarihinde ilk defa bir salgınla mücadelede az hasarla geçiriyoruz. İnsan aklı ve bilimi sayesinde. 9 ay gibi kısa bir sürede aşı bulunabildiği için. Ama ben şimdi Covid-19'u anlatmayacağım. Covid-19'un yarın ne olacağını, ya kaçıncı doz aşıyı acaba olayım mı olmayayım mı, bunu anlatmayacağım. Sadece konuşmamın devamında eğer merak ettiğiniz olursa onlara da seve seve yanıt vermek isterim. Ben size tabii bir tarım fuarındayız. 17. kez yapılıyor İzmir'de. Çok özel bir dönemden geçerken bunu yapıyoruz. Bunu yapabiliyor olmamız çok büyük bir başarı. Ne kadar çok ziyaretçinin olması beni çok heyecanlandırdı. Gerçekten İzmir'in birçok ilçesinden, hatta Türkiye'nin birçok bölgesinden katılımcılar olması beni çok heyecanlandırdı. Çok zengin alanlar olması çok heyecanlandırdı. Çok sayıda öğrencinin olması beni çok heyecanlandırdı. Gelecekle ilgili umutlandırdı. Neden bu? Çünkü artık hepimiz Tarımın ne kadar önemli olduğunu ve çiftçiliğin, çiftçinin, toprağın, yediklerimizin, toprağın bize verdiklerinin ne kadar önemli olduğunu pandemide bir kere daha gördük. Çünkü sınırlar kapandığında herhangi bir sebeple, işte salgın yaşadık şimdi, tek başımıza yetecek kadar yiyecek içeceğimizin olup olmadığını sorgulamaya başladık. Köylüyü, çiftçiyi içinden geçtiği bu dar boğaz içerisinde, sıkıntılı süreç içerisinde el üstünde tutmamız gerektiğini bir kere daha anımsadık. Bu fuarın açılışında da onu gördüm. Farklı farklı kesimden gelen insanlar tarımın, toprağın, ürünlerin, yediklerimizin ne kadar önemli olduğunu demek ki fark etmiş olacak ki bu fuar hareketli ve canlı. Evet, neden önemli yediklerimiz? Size şöyle söyleyeyim. Şu anda beni dinleyen kaç kişi var bilemiyorum ama mesela hipertansiyon gibi bir kriz bekliyor bizi. 10 kişiden 4'ünde hipertansiyon var Türkiye'de. Buna çocukluk yaş grubunu da dahil ediyor. Önemli bir sağlık sorunu. Hipertansiyonumuz oluyor. Yine Türkiye'de 4 kişiden bir kişide obezite başladı. Avrupa'da obezitenin en fazla, en hızlı arttığı ülke. Düşünün, açlık sınırında bir gelirle yaşamaya çalışan 10 milyon civarında insan var. Ama obezite sorunuyla da uğraşıyoruz. 4 kişiden bir kişi de var. Kanser. Kanser artış hızında bir sevdiği komşusu kanser tanısı alıyor. 4 Şubat tarihi Dünya Kanser Günü. Ona da bir vurgu yapmış olalım. Açacağım şimdi hipertansiyon dedim, obezite dedim, kanser dedim. Bir başka sorun bizi bekleyen otoimmün hastalıklar diye hep duyuyorsunuzdur. Romatoid artrit, cilt, işte lupus, egzamalar, ankilozan spondilit, bir takım romatolojik hastalıklar çok arttı, çok sık tanı konuluyor. Ben de kendi pratiğimde çok görüyorum. Ve bu pandemiyle birlikte çok ciddi bir depresyon ve anksiyete sorunu yaşıyoruz. Yalnız kalmaktan, kaygıdan, ekonomik sıkıntılarla birleşen ciddi bir önemli sağlık sorunu. Dolayısıyla hepimizi ciddi anlamda kronik bir takım hastalıklar bekliyor. 2002 yılı ile 2020 yılları arasında geçen 18 yıllık süre içerisinde Türkiye Halk Sağlığı istatistiklerine baktığımızda inme vakası, felç geçirme vakası %54 artmış.
Kalp krizi geçirme oranı %38 artmış. Dolayısıyla kanser olgusu %27 artmış. Yani 2002'den 2020'ye kadar geçen bu süre içerisinde bu kronik hastalıklarda çok ciddi bir artış başlamış. Neden acaba? Neden acaba arttı? Kronik hastalıklarda bir artış neden bizim karşımıza bu kadar çok sık çıkmaya başladı? Birinci sırada yediklerimiz geliyor sevgili misafirler. Doğanın bize sunduğu meyveler, sebzeler ve bütün o karbonhidratından başlamak üzere yağlar, proteinler ne yazık ki son yıllarda birçok işlemden geçtiği için pakete giren her üründe olduğu gibi birçok muameleye girdiği için, kimyasalla tanıştığı için bedenimiz çok miktarda yediğimiz gıdanın yanında tarım ilacı, hormon ve antibiyotik almaya başladı. Onun için bu fuarda bir arada olmamız, bunları da konuşmamız için çok önemli bir vesile. Sayın Tunç Soyer Başkanımızın başka bir tarım mümkün sloganıyla göreve geldiği günden beri İzmir'in kırsalında anlatmaya çalıştığı, vermeye çalıştığı bir mesaj var. Başka bir tarım mümkün. O mesajı ben bir hekim olarak, bir doktor olarak 10 Yaş Daha Genç programının bir direktörü, bir yandan da Herkesin Ağacı Sağlık Derneği'nin başkanı olarak şöyle alıyorum. Evet, başka bir tarım mümkün. O mümkün olan tarımın içerisinde sağlık kısmı çok önemli. Çünkü son nokta o üretilen ürün benim mideme giriyor. Onu ben yiyorum. O başka bir tarımın içerisinde sağlıklı üretmek, toprağı koruyarak üretmek, toprağın altındaki suları koruyarak, kirletmeden üretmek, o ürünün yerel olmasını, yerel kalmasını sağlamak, o ürünün yerelden marka haline gelmesini sağlamak. Marka haline gelmesi çok önemli. Marka bir ürün, yerel bir ürün marka haline geldiğinde onu üreten kişi refah içinde yaşamaya başlıyor. O Türkiye'de birçok yaşanan sıkıntının da düzelmesine vesile olacak. İşte işsizliğinden tutun, ekonomik sıkıntılara, kente göçe kadar, çevre kirlenmesine kadar birçok sorunun da çözümüne yardımcı oluyor. Ve soframıza gelen ürünlerin Daha sağlıklı olduğunu ve ona uygun bir DNA'mız olduğu için de onları tüketmemiz gerektiğiyle ilgili çok sayıda yayın var, makale var. Dünyanın bir başka bölgesindeki bir balığı, dünyanın başka bir coğrafyasındaki tahılı, bir başka coğrafyasındaki patatesi değil de kendi bölgenizdeki, kendi yaşadığınız alandaki, kendi yaşadığınız alanın toprağında yetişmiş olan o ürünü, kendi tohumunuzu bulup yetiştirip onu üretmek, sofraya getirmenin insan sağlığı için çok daha etkili olduğu, bununla ilgili çok sayıda yeni makale var. Dünya artık bunu konuşuyor. Kendi ürününü üretmek. Biz de o kadar şanslıyız ki İzmir'de, Ege bölgesinde ve Anadolu'da toprağı, suyu, iklimi birçok ülkeden çok daha şanslıyız, hala şanslıyız. Bu şansımızı hala kaçırmış değiliz. Tabii daha dikkatli, daha ciddi, daha hassas davranmak zorundayız. Yerel tohumlarla üretilen ürünlerin tabii ki toprağa faydası yanında, ekolojiye faydası yanında bizim sağlığımıza da faydası oluyor. Nasıl oluyor? Yani ne alakası var? Yani benim mideme giren nasıl oluyor da işte yerelse sağlıklı oluyor? Çok basit. Vücudumuzun bir bağışıklık sistemi var. Bağışıklık sistemini pandemide daha yakından tanıdık. Bununla tanıştık. Ve aşı çalışmaları, Covid-19 ile ilgili tedavi çalışmaları devam ederken bağışıklık sistemiyle ilgili çok da yeni bilgiye ulaştık. Aşı çalışmasını yapan herkes bağışıklık sistemiyle ilgilendiği için yeni yeni sistemleri keşfettik. Aslında vücudumuzda zaten var olan. Bağışıklık sistemi şöyle çalışıyor. Enflamasyon diye bir kavram var. Yangı demek. Mikropsuz iltihaplanma da diyebiliriz. Çok duyuyorsunuzdur bunu. Yangın diyenler de var. Akut inflamasyon ve kronik inflamasyon diye iki tane kavram var. Şöyle gözünüzde canlansın. Sinek ısırdığında, sivrisinek ısırdığında biraz da kaşırsak değil mi? Kıpkırmızı oluyor orası. İşte bu bir akut enflamasyon. Vücudun verdiği bir tepki oluyor. Ya da dışarıdan herhangi bir bakteri, virüs, parazit aldığımızda vücudun gösterdiği tepki. Akut bir öksürük, Burun akıntısı, yüksek ateş. Hep bunlar vücudun gösterdiği erken tepkiler. Bağışıklık sisteminin akut hareketi. Bu iyi bir enflamasyon. Çünkü bizi hastalıklardan koruyor. Yere düştük diyelim ki, elimiz sıyrıldı. Orada kısa bir süre sonra sulanma oluyor, hatırlıyorsunuz değil mi? Hepimiz düşmüşüzdür. Düşmeyen var mı çocukluğunda? Ben hiç düşmedim diyen var mı? Düştüğümüzde elimizde böyle bir hafif bir kızarıklık oluyor, sıyrık oluyor ve orası sulanıyor. İşte o sulanma vücudun bağışıklık sisteminin gösterdiği bir tepkiden kaynaklı. O sulanma sayesinde oraya başka bakteri gelmiyor. O salgı kendisini koruyor, dokuyu koruyor. Ya da düştük, dizimiz şişti, dizimizin üzerine düştük, şişti, enflamasyon. O işte şişme, kızarma, ağrı, hareket kaybı o dokuyu korumak için aslında. Vücudun kendisini korumak için geliştirdiği bir sistem. Hani biz ah, oh, uf falan diyoruz ya. O, çünkü o olmasa biz yürümeye devam ederiz ve o şişme belki altında kırık varsa daha büyük bir kırık haline gelebilir. Buraya kadar akut inflamasyonu anlatıyorum. Yani vücudun hastalıklara ilk tepkisini anlatıyorum. Kronik inflamasyon ise işte o tam bir baş belası. Kronik ödem, kronik yangı, o bir baş belası. Dışarıdan aldığımız zararlılarla, işte yediğimiz çilek diyelim ki, eğer içinde bir tarım ilacı varsa ya da bir hormon tedavisi gördüyse, dışarıdan bir bitkisel ya da bir zararlı bir maddeyle temas ettiyse, onu yediğimizde tabii ki vücut onu yabancı madde gibi algıladığı için vücudun içinde oluyor bu enflamasyon ve kronik enflamasyon olarak karşımıza çıkıyor. O kronik enflamasyonda eğer beyinde olursa Alzheimer, demans, Parkinson'a neden oluyor. Eklem aralığında olursa romatizmal hastalıklara, artrit gibi, romatoid artrit gibi kronik otoimmün bir takım hastalıklara neden oluyor. Bundan en fazla, en olumsuz etkilenen de bağırsak floramız oluyor. Bağırsak florası kendi geçirgenliğini kaybetmeye başlıyor. İşte gluten hep duyuyorsunuz. Yediğimiz ekmekte, makarnada, orada burada, unda.
Bağırsak florasının geçirgenliğini ve canlılığını kaybetmesine neden olduğu için birçok hastalıklara davetiye çıkarıyor. Duyan var mı? Mikrobiyata. Mikrobiyata. Bu da son yıllarda çok konuşulan, çok popülerlik kazanmış bir konu. Mikrobiyata ile yaşayıp gidiyoruz biz. İşte dışarıdan aldığımız o zararlı tarım ilaçlarından başlamak üzere. Tabii ki buna stresi de eklemeli. Alkol söylemeli. Radyasyon eklemeli. Bütün bunlar o kronik enflamasyon nedeniyle bağırsak içerisindeki o mikrobiyata dediğimiz o dünyayı olumsuz etkilemeye başlıyor. O dünya enteresan aslında, 9 metre içerisinde, kalın bağırsak, ince bağırsak 9 metre içerisinde yaşayan ve bizim DNA yapımızın aslında 9 katı daha fazla. Bizdeki hücre sayısının neredeyse 10 katı daha fazla olan bir dünya var. Çıkıyor. Kötü hücreler oluyor. İşte onu tetikleyen de kronik enflamasyon sevgili misafirler, değerli dostlar. Kronik inflamasyon yediklerimizden kaynaklanıyor. Zararlı besinler. Bunun bir çözümü var. İşte onun çözümü de doğal ve yerel olması. Onun için doğal, temiz ve adil bir tarım mümkün. Tabii adil kısmı da çok önemli. Ama doğal ve temiz olmasının toprağımızı koruması başta olmak üzere sularımızı koruması ve bizim bedenimize hizmet etmesi için çok önemli. Bir takım hastalıklardan korunabilmemiz çok önemli. Sağlıklı yaşam dediğimizde tabii Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımını bir anımsayalım. Fiziksel olarak iyi olmak, evet. Ruhsal olarak iyi olmak, o da evet. Buna bir de sosyal iyilik hali de ekleniyor. Sosyal iyilik hali. İşte pandemi döneminde o sosyalleşme kısmını maalesef yaşayamadığımız için birçok insanda anksiyete, depresyonla uğraşmaya başladı. Dünyada en fazla reçete edilen ilaçlar antidepresanlar. Türkiye'de de en fazla satılan reçeteli reçetesiz ilaç grubunun başında antidepresan ilaçlar geliyor. Pandemide de bunun ne kadar arttığını gördük. Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımlamasının içerisinde zaten var. Sadece fiziksel olarak iyi olmanız, ruhsal olarak iyi olmanız yetmiyor. Mutlaka sosyalleşmeniz gerekiyor. Eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle bir arada üretmeniz gerekiyor. Bir arada onlarla kaynaşmanız gerekiyor.
Ve son yıllarda özellikle çok ilgi çeken bazı çalışmalar var. Hangi ülkedeki, hangi coğrafyadaki insanların 100 yaşına kadar sağlıklı ve ayakta kalarak geldiklerine bakılmış. Kimler ulaşıyor 100 yaşına kadar? Mesela bizde Nazilli, Datça, böyle sokakta Aydın, sokakta 110-120 yaşında ayakta işini gücünü gören, bakkala gidip alışverişini yapıp size selam veren, söylediğinizi anlayan insanlar var sokakta. Yine dünyanın farklı farklı bölgelerinde, işte Alaska'da bir bölgede var, Japonya'da bir bölgede var, Yunan adalarında var. İşte bu 100 yaşına kadar gelenlerin ve sağlıklı ayakta, ruhsal olarak da dingin, huzurlu, neşeli ortak özelliklerine bakmışlar. Fikri olan var mı? Paylaşmak isteyen var mı? Ya şu vardır demek isteyen var mı?
Ben İtalya'ya gitmiştim. Orada da Yunan adası, Sardinya'da da vardı.
Evet.
Genelde sebze ağırlıklı beslendiklerini, haftada bir et tükettiklerini, İtalya'da hatta bir kahvehanede konuşmuştuk, sohbet etmiştik. Aynı zamanda sosyal olduklarını ve tek eşlikten bahsetmişlerdi onlar.
Evet.
Dört maddeyi falan böyle sıralamışlardı. Oradan biliyorum zaten.
Çok hoş ama, çok güzel, çok teşekkürler. Başka bir fikri olan var mı? Ya bu mutlaka vardır demek isteyen var mı? Mesela sigara içmek, sigara içmeyenler, değil mi? Hemen aklımıza ilk önce o geliyor. Bu listede yok mesela. <laughs> Sigara Yunan adalarında çok tüketiliyor. Yani neredeyse herkes içiyor. Dolayısıyla o yazılanları tersine çevirmiş olan bir şey. Ortak özellikleri var.
Güneşle çok
Güneş.
İtalya'da güneşle hareket ediyor. Saat bile yok yani, doğayla iç içeler.
Evet.
Karaburun'a çıkın, Karaburun'da da yüksek yaş ortalaması ve sağlıklı yaşamışlar.
Evet. Temiz hava.
Temiz hava çok güzel, hava oksijen ve doğayla yaşamışlar.
Evet. Evet.
Doğal olarak. Ama tabii şurada bir karikatür vardı hocam, çok özür dilerim.
Olsun, ne güzel.
Buyurun, ben konuşayım.
Ama kimse sizi duymuyor. Size mi vereyim? Tabii.
Şurada bir elma vardı. Biri kurtlu, biri kurtsuz.
Tutabilirsiniz.
Pardon, teşekkür ederim. Biri kurtlu, biri kurtsuz bir karikatür vardı hocam şurada. O kadar hoşuma gitti ki kurtlusu pahalıydı. Çünkü doğal olan oydu. Onu söylemek istedim.
Doğal besleme.
Doğayla yaşamak.
Evet.
Doğayla yaşamak.
Hakikaten daha pahalı oldu ama değil mi?
15 lira öbürü 8 lira hocam.
Pazarlarda falan. Kesinlikle. Evet.
Yani.
O karikatürü ben de gördüm. O da çok güzel. Başka?
Stres, değil mi? Evet. Mesela Yunan adalarında, Datça'da da öyle. Sigara tüketimi çok, alkol tüketimi çok. Deniz ürünleri yiyorlar ama kızartma yiyorlar. Hani doktorlar önermiyor, değil mi? Kızartarak yapıyorlar deniz ürünlerini. Yani zararlı üç şey var. Spor, hayır ne sporu? Yürümek mümkün değil. Dağ bayır zaten. Spor da yok. Ama anı yaşıyorlar. Çok yavaşlar. Yani sabah kalkıyor, güneşle beraber her şey çok yavaş. Yavaş deyince de hemen yavaş şehir, slow food, salyangozu geldi gözümün önüne. Yavaşlar, çok yavaşlar. Anı yaşaya yaşaya gidiyorlar. Her anın kıymetini bile bile yaşıyorlar. Bir tanesi bu. Her anın kıymetini bilmek, her anı yaşamak, her anın tadını çıkarmak. Biz şimdi sabah Merve ile geldik böyle maşallah her yerin fotoğrafını çeke çeke her anın kıymetini bile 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 geldik ve sabahtan beri ne güzel, ay harika, şahane, çok güzel, çok iyi oldu diyerek geldik. Bu çok kıymetli. O anı yaşamak size de özgüven veriyor. Vücutta bir takım tabii biyokimyasal işlerle oluyor bu. Hani her şeyi de biyokimyaya bağlamayalım ama burada serotonin, dopamin, oksitosin hormonları devreye giriyor. Girdiğiniz andan itibaren ya işte orası çok kalabalık, vay niye kalabalık, bu niye hazır değil falan diye baktığınızda kortizol salgılanıyor. O şehirlilerin kanında çok yüksek olan bir hormon. Hepimiz şehirde yaşıyoruz ama onu biraz yavaşlatabiliriz. Yani önünüze hatayla atlayan bir kişi, arabanızı hatalı sollayan bir kişi, tam aracınızı park edeceksiniz, tam gözünüze kestirdiniz, pat giren birisi falan, kandaki kortizol seviyenizi artırıyor. Aslında bu hormon bizim kaçma, koşma, savaşma hormonumuz. Ama şehirde o bizde korkunç bir merhaba, merhaba ne güzel, arıkbaşı, değil mi? He? Hatırlamayacağım zannettiniz değil mi? He? <laughs> Arıkbaşı Küçük Menderes'in giriş kapısıdır sevgili misafirler. Köftesi çok güzeldir. Salatası daha güzeldir. Ama unlu mamullerinde gluten olduğu için tavsiye etmiyorum. Ama her gittiğimde yiyorum. <laughs> Dolayısıyla evet anı yaşamak bu ortak özelliklerden bir tanesi. Yani kimler 100 yaşına kadar yaşıyor, ortak özelliklerine baktığımızda bir tanesi bu.
Sağlıklı kilo da kalmadı. Şimdi sağlıklı kilo kavramı da çok değişmeye başladı. Biz tabii tartıyı insanlar çok sevmiyor. Tartıya çıktığında böyle 90, 100, bunlar böyle çok şaşırtıcı değerler. Moral de bozan değerler. Ama mesela göbek çevresi daha kıymetli olmaya başladı. Beden kitle indeksi hesabı daha kıymetli olmaya başladı. Vücut yağ kas oranları daha kıymetli, daha değerli olmaya başladı. Kendinizi iyi hissettiğiniz kilonuz, kendinizi iyi gördüğünüz, aynaya baktığımızda kendimizi beğendiğimiz kilomuz son derece önemli. Ama dünyanın başının belası da gerçekten obezite. Amerika'da her iki kişiden bir kişi obeziteyle mücadele ediyor. Buna çocukluk yaş grubu da dahil. Türkiye'de 4 kişiden bir kişi. Hızlı tüketmek, tabii hep karbonhidrat suçlanıyor diye biliyoruz değil mi? Şekerli ürünler, işte glisemik indeksi yüksek gıdalar, yani işte yediğimizde hemen kan şekerimizi yükselten gıdalar. Öyle biliyoruz. Ama son 2-3 yıldan beri mesela işlenmiş et ürünleri daha çok suçlanıyor obezitede. Sosis, sucuk, salam işlemden geçmiş, içine çok miktarda sodyum da giriyor. Mesela paketlenmiş tavuklar içinde çok sodyum olduğu için, antibiyotik deposu olduğu için obezitenin o az önce bahsettiğim kronik enflamasyonun en önemli sebeplerinden bir tanesi olarak gösteriliyor. Kızarmış et, tavada kızartılmış bütün et ürünleri. Şimdi obezitenin ve buraya dikkat, kanserin de önemli sebepleri arasında liste başında geliyor. Onun için 100 yaşına kadar dünyada ulaşabilen, ayakta kalabilen insanlar tabii ki kronik hastalığa yakalanmayan insanlar. Bir tane huzur, yavaş dedik. İkincisi de doğru beslenme, doğru temiz beslenme. Geçen gün bir yakaladım onu. Diyor ki yani cep telefonu satın alırken ya da evinize televizyon satın alırken ne kadar uzun araştırma yapıyorsunuz. İnternetten bakıyorsunuz, dükkana gidiyorsunuz, soruyorsunuz, sorguluyorsunuz. Hem kesenizi düşünüyorsunuz, hem size faydası olup olmayacağına bakıyorsunuz. Ne biçim araştırma yapıyorsunuz diyor, değil mi? Ama aynı araştırmayı yediklerimiz için yapmıyoruz. Yediklerimizi seçerken yapmıyoruz. Pazara gidiyoruz, önümüze ne gelirse alıyoruz. Marketten alıyoruz. Onun kaynağına inmek hiç aklımıza bile gelmiyor. Onu yaptığımız gün, onu yapacağımız gün bizim için olumlu günlerin ve sağlıklı uzun ömürlü günlerin ilk günü olacak. Ben 2 yıldan beri marketteki paketlerin üzerindeki yazıları okuyorum.
Tabii okuyamıyorum çok küçük oldukları için. Önce onu sorgulamaya başladım. Bir ara büyüteç götürüyordum yanımda. Samimi söylüyorum, küçük. Kızım Zeynep'in okul malzemelerinden bir tanesini markete giderken götürüyordum. Paketlenmiş ürünlerin arkasındaki yazıları, içinde ne olduğunu okuyarak, değil mi İlker'cim? Okuyarak işe başlamamız lazım. Yani cep telefonu alırken gösterdiğimiz hassasiyeti mutlaka yediklerimizi, içtiklerimizi seçerken göstermek zorundayız.
Bilmiyoruz ki hocam.
Sevgili Kaan Erçakır.
E20, E bilmem ne, E16, E bilmem ne. Nereden bileceğiz?
Evet.
Hep
Uğraşan kişilere de seslenmiş olayım. Ziraat mühendisi, gıda mühendisleri çok iyi biliyorlar ama bunlar stratejik ürünler. Bundan 2, 3, 4 yıl sonra talep görecek ürünler. Soğan, sarımsak, brokoli, karnabahar. Bugün karnabahar çok kıymetsiz. Geçen hafta pazarda baktım. Her şey pahalanmış, karnabahar ucuz. Kış olmasına rağmen. Çünkü sevilen bir gıda değil ama çok kıymetli. Yarın çok talep görecek. Ve rengi yeşil olan, koyu yeşil olan doğanın